Şimdi çocuklar beni iyi dinleyin. Bugün on sekiz Mart Çanakkale Zaferi. Bugünle alakalı size söylemek istediğim bir başka bir şey var. Şimdi bizim ecdadımız ne yaptı zamanında? Çanakkale'yi düşmana mezar etti.
Vermiyor.
Çanakkale'yi geçemediler ve vatan topraklarını korudular. Canları pahasına, kanları pahasına. Çocuğundan yaşlısına, kadınından erkeğine hepsi değil mi? Ve savaşta söyledikleri bir, herkesin ağzından çıkan bir cümle vardı savaşırken.
Allahu
Allahu Ekber. Allah Allah nidalarıyla savaşıldı ve Çanakkale geçilmedi. Tarihimiz bu. Ama ve lakin şu anda bir sıkıntımız var. Şu anda Çanakkale geçildi. Çanakkale esir. Düşman işgal etti topraklarımızı. Sadece Çanakkale'yi de değil. Çanakkale bir temsildir. Çanakkale'yi geçerekten bütün ülkeyi işgal ettiler. Nasıl biliyor musunuz? Nasıl olabilir sizce?
İnsan, yabancı insanlara toprak satarak.
Toprak satma neden gerçekleşti? Toprak satma niye gerçekleşti? Bunun bir tek şeyi var. Çünkü ecdadımızın düşüncesi artık yeni nesilde yok, bizlerde yok. İdeolojik olarak, inançsal olarak bütün değerlerimiz ayaklar altına alındı. Ayaklar altına alındığı için ne oldu çocuklar? İşte senin dediğin gibi her türlü ipsiz, sapsız insanlar geldiler, ülkemizden yer aldılar. Ülkemizi bir anlamda ne yaptılar? İşgal ettiler. İnançlarımızla oynadılar, umursamadık. Kültürümüzle oynadılar, umursamadık. Örf, adet, ananelerimiz elden gitti, umursadık mı? Hani Çanakkale geçilmezdi? Hani ecdadımız orada kanlarını, canlarını ne pahasına olursa olsun verdiler ki düşman vatan topraklarını işgal edemesin. İşgalden kasıt sadece bir parça toprak değildir. Amaç oradaki o Allah nidalarını susturamasınlar. Allah inancını bizlerden söküp alamasınlar. Ama şu anda gelinen konum ne? Kanlarını veren ecdadımız bizlere bu vatan toprağını hediye ederken bu nidalarla hediye ettiler. Ama şu anda gence mikrofonu uzatıyorsun. Allah'a inanıyor musun? Diyor ben Allah'a inanmıyorum. Ben peygambere inanmıyorum. Ben dine inanmıyorum. Ben Kur'an-ı Kerim'e inanmıyorum diyor. Şimdi soruyorum size, Çanakkale geçildi mi? Geçildi.
Çanakkale geçildi maalesef. Biz aynı ecdadımızın yaptığı gibi ne yapmamız lazım? Yeniden bir kurtuluş savaşına girmemiz lazım. Yeniden bir Çanakkale muharebesine ve e, savaşına girmemiz lazım. Çanakkale'ye geçirtmememiz gerekiyor düşmana. İnancımızla, ideolojimizle, kültürümüzle, örfümüzle bugün elimizde hiçbir şey kalmadı. Giyimimizle, kuşamımızla, saç modelimizle, oturuşum, oturuşumuzla, kalkışımızla, her şeyimizle <clears throat> kime uyduk? Batı'ya uyduk. Kime benzedik? Batı'ya benzedik. Şimdi bu ideolojiye sahip olan bir nesil vatanı kurtarabilir mi? Vatanı koruyabilir mi düşmanlardan? Soruyorum size. İnancı olmayan bir insan ne uğruna vatanını korusun? Ne için korusun? Biraz fazla para verdikleri zaman toprağını satıp bırakıp çekip gidiyor adam. Bırakın onları, maalesef artık kanunsal olarak topraklarımızı yabancıya satıyoruz. Ülkemizin büyük bir alanı, yani üzülerek söylüyorum, yüzde otuz ve kırkı şu anda yabancının elinde. Birçok devlet iş yerlerimiz yani özelleştirme adı altında yabancıya satıldı. Yahudi'ye sattılar, Hristiyana sattılar. Her türlü yabancı geldi bizim topraklarımızı aldı. Yani bizim bugünden öğrenmemiz gereken on sekiz Mart Çanakkale zaferinden öğrenmemiz gereken dedelerimiz gibi inancında sağlam, ideolojisinde sağlam olan bir nesil olmamız gerekir. Bundan dolayı sizlerden istirhamım, Çanakkale'yi okurken, Çanakkale mücadelesini okurken bunları düşünerek okuyun ve ecdadımızın bize bırakmış olduğu bu güzelim vatanı Allah nidalarından susturmaya çalışanlara, Allah nidasını bu vatan topraklarından o İslam bayrağını indirmeye çalışanlara müsaade etmeyin. Ve inancınızı, ideolojinizi İslami çerçeveye göre tasarlayın, kurun. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Çok güzel. Şimdi öyleyse yeni Çanakkale Savaşı'nda muvaffak ve muzaffer olabilmemiz için Muhammed Ali Muhammed selavat. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed ve accil ferecehum.